Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snow Day oynuyoruz. Eğer böyle videolar, böyle oyun, Roblox'ta oyun videolarını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Snow Day. Snow Bro'ymuş. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Hadi bakalım. Şimdi bu hangi şarkı? Herobrine. Yok be arkadaşlar. Siz bunu biliyor musunuz? Bilmem ama dünyanın en uzun şapkası bakın. Bakın şimdi. Q. Bakın arkadaşlar. Bende kral tacı da var, çok güzel. Onu bir giyeyim ya. Ben Herobrine olayım arkadaşlar. Bana Herobrine'le bir şeyler oluyor. Q bakın. <coughs> Görürsünüz arkadaşlar şimdi nasıl oynadığımı. Goodbye. Arkadaşlar bakın. Şöyle 12 seviyelikleri bırakın. Gelin adam gibi iyi oynayan ya mesela. Mesela bak bu ne? Bak şimdi arkadaşlar mesela. Yine. Mesela bazenleri vuruluyoruz ama oynuyoruz yani. Bak. Yani Snowbro koydum. Arkadaşlar bizim Mehmet Alp'le deliğe girdiğimiz yer var böyle çok güzel. Oraya gireceğim. 11 seviyelik arkadaşlar. Şöyle 11 seviyelikleri, 1 seviyelikleri, sonra 13 seviyelikleri, 19 seviyelikleri bırakın. Gelin 25 seviyeliklere. Ben 25 seviyeliklerle aha atladı. Sen benim şimdi kapanıma düşmedin mi? Bu var arkadaşlar bende. <coughs> Bu arada bana arkadan vuracak. Ben sana vurayım. Aa, en sevdiğim şarkı. Dın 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 dın. Dın dırırın. Dırırın dırırın dırı dın dın.
Bir seviyelik. Bakın arkadaşlar, bilgisayardan oynayanlar bunu biliyor. Eğer direkt adamın üstüne nişan alırsanız uzaktan işlemez. Mesela. Abi sen bana mı vuracaksın? Allah. Oha! Ne yaptın oğlum sen? Ha sen kimsin? Mesela bu kadar mesafeden vursan gider. Aynen kardeşim. Aynen. Aynen aynen ama. Hadi. Uy. Headshot. Aynen. Hoppa. Tahtalı key. <coughs> Oba. Arkadaşlar bu arada benim şu an gözümdeki şey değil. Oo, 30 seviye, 39 seviye. İyi oynuyor. İyi oynuyor da benden iyi oynayamaz. Dermişim. Adamın eğime bak ya. Bu ne ya? Arkadaşlar size özel bir şey göstereceğim. Zıpla. Oha. Hayır hayır hayır. Hayır. Bak. Sen kartopun bende. Hayır. Oradaki yeri. Ha arkadaşlar şimdi özel şeyi göstereyim. Özel adamcı. Nerede o adamcık? Heh, bak. Bakın arkadaşlar. <coughs> Aynen kardeş. Oo 40 level. Severiz 40 level. Ah be, ah be.
E, B. Yani anladınız siz. Arkadan birisi vurursa bu arada. Arkadaşlar şu var bende. Oyun içerisinde böyle şeyler de var. Level atladıkça size şey var. Şey veriyor. Kask. Aa bak bu 20 level. Hadi. Hadi oradan. Ya bu 29 level. Adam kendi emeğiyle gelmiş yani. Gelmiş de adam olmuş. Oyun kasıyor arkadaşlar arkada video programı olduğu için. Sugar dedi. Yani. Hadi. Hadi oradan. Vurdum. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Mutlu kalın.